Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TV8'in sevilen yarışma programı Masterchef All Star'a eleme ile ilgili birçok bilgi haber dolaşıyor. Zorlu eleme potasında elenen isim açıklamaları bilgi kanallarından da gelmeye başladı. Biz de sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedik. Yapım ekibinden bilgi aldıklarını iddia eden bazı bilgi kanalları ve MasterChef kahinini elenen ismi net ve kesin olarak açıkladı. Biz de bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, MasterChef'in zorlu eleme gecesinde hem bilgi kanalları hem de MasterChef kahini elenen ismin Ayaz olduğunu açıkladı. Sizce Acun Medya'dan bir ters köşe gelir mi yoksa Ayaz mı elenir? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça